Merhaba, GÜL APARTMAN YÖNETİMİ İstanbul Tuzla, ben Kadir Gül. Konsiyon ailesine bundan yaklaşık 2 yıl kadar önce başladım. Konsiyondan önce apartman sayım az olduğu için Word Excel ortamında hesaplarımı, kitaplarımı yapardım. Ama bu bana ağır bir iş yükü getiriyordu. Şöyle atıyorum 200 daireye bakarken her gün bilgisayarın başından kalkamıyordum. Bankaya bakıyordum. Geleni düşüyordum Excel'den vesaire. Onun haricinde baktım olmuyor. Farklı farklı firmalardan uygulama bakmaya başladım. Ondan sonra onlarda da karşımda muhatap bulamadım. Yani şöyle diyeyim, bir sıkıntım oluyor ya da veride bir sıkıntı oluyor. Firmayı aradığında cevap vermiyorlar, SMS'e bakmıyorlar vesaire. WhatsApp'tan cevap vermiyorlar. En sonunda konsiyonla tanıştıktan sonra bu sıkıntılarım ortadan kalktı. Şöyle, hani 10'da da olsa akşam 10 olsun, fazla rahatsız etmek istemiyoruz tabii ki de ben biraz hesapları, kitapları ince ayrıntılı, kimsenin hakkı kimseye geçmesin diye takip eden bir insanım. Sıkıntı yaşadığımda, aradığımda karşımda muhatap bulabiliyorum. Bu benim için en büyük avantaj. Onun haricinde dediğim gibi 200 daireye bakıp da tek tek bilgisayar başında eleman tutmam gerekiyor. Yani uygulama olmadan. Bu uygulamada banka entegrasyonu var. Uygulamaya entegreli. Atıyorum aidatlar her ay otomatik hesaplara tanımlanır. Bunları ben yapmıyorum, uygulama yapıyor. Elektrik, su faturaları, onları manuel giriyorum ama onu da toplu Excel şablonuna girebiliyorum. O da avantaj. Onun haricinde bankayı görüp kişinin gönderdiği parayı uygulamadan hesaptan düşüyor. Yani hiçbir takip etme amacım kalmadı burada. Benim yükümü hafifletti. Bunun haricinde de hani uygulama otomatik bildirim mesajı da gönderebiliyor. Borcunuz gecikti, hatırlatma mesajı şeklinde mesajlar da gönderebiliyoruz. Bu konuda iyi, memnunum, tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.